BES'leyici Bilgiler kısmı var. Benim en sevdiğim noktalardan bir tanesi burası. Özellikle e, hem fonların tanıtımı hem de B E S'e dair bilgileri burada görmeniz mümkün. E, her hafta zaten e, on sekiz yaş altı B E S ile ilgili olarak e, standart olarak bir, bir, bir bilgi veriliyor ve orada da bir fon dağılım önerisi veriliyor. Bir de bunun yanında e, özellikle portföy yöneticisi gözünden bölümüyle beraber portföy yöneticilerinin kendi yönettikleri fonlara ilişkin detayları e, yatırımcılara aktardığını görüyoruz. Bence bu oldukça değerli. Bunu Tefas'ta ve K A P üzerinde çok daha e, sık ve daha e, detaylı görüyoruz ama özellikle B E S tarafında birazcık daha az e, açıkçası e, bilgilendirme var. Bu işte bu noktayı, bu açığı H D I Fibaemeklilik kendi fonları için kapatmış gözüküyor. O anlamda da gayet değerli. Baktığımızda iki tane fondan bahsedilmiş. Bir tanesi B E H hisse senedi emeklilik yatırım fonu fiba portföyün yönettiği. Bir diğeri de yine fiba portföyün yönettiği temkinli değişken emeklilik yatırım fonu. Bu içeriklere, bu fonlara dair yatırım stratejisi, fonun güncel içeriği, fona dair beklenti ve fonun kimler için uygun olduğu e, belirtilmiş. E, hisse senedi fonu tarafında zaten e, bültende de görüyoruz. Endeksin yeni zirveler test ederek yükseliş trendini devam ettirmesi bekleniyor. Bu kapsamda mutlaka mutlaka biraz önce de söylediğimiz ve portföylerde de gördüğümüz gibi hisse senedinin özellikle B E S tarafında oluşturulacak portföylerde bulundurulmasında fayda var. E, fonun güncel içeriği yüzde doksan üzerinde BIST yüz ağırlıklı ise, yani BIST otuz ağırlığı değil de BIST yüzü de tercih edilmiş. yüzde doksan e, ağırlık olarak BIST yüz ağırlığını görüyoruz. Özellikle B E H emeklilik, hisse senedi emeklilik yatırım fonunda. Bir de F E S, temkinli değişken emeklilik yatırım fonu, birazcık daha e, mevduat üzeri getiriyi hedefleyen bir fon. Çok fazla riski sevmeyen e, katılımcılar için uygun. E, orta seviye risk alarak mevduat üzeri getiriyi hedefliyor. İçerisinde ne var? yüzde yirmi finansman bonusu, şirketlerin çıkardığı borçlanma araçları, mevduat, yüzde on beş fon, e, birazcık hisse senedi pozisyonu da var, yüzde on civarı ki bunu e, temkinli değişken e, olarak addettiğimiz birçok e, şeyde görüyoruz, birçok fonda görüyoruz. E, ve düşük oranda da e, diğer ürünleri görmek mümkün. E, bu kapsamda da e, orta seviye risk alarak dengeli yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için F E S fonunu tercih edilebilir. Zaten portföylerde de görüyoruz. Portföylerin de belli kısmını F E S fonu oluşturuyor. Fiba portföyün yönettiği iyi fonlardan, güçlü fonlardan. E, hatta bunu şeyle de karşılaştırabilirsiniz. Fiba portföyün Tefas'ta e, yönetilen F Z C gibi güzel e, bir şeyi var, fon sepeti fonu var. Onu da o kapsamda değerlendirebilirsiniz diye söyleyebilirim.